Emniyet Genel Müdürlüğü Trafik Başkanı Muhittin Ayhan Konya'ya geldi. Konya-Adana Karayolu'ndaki trafik kontrol noktasını İl Emniyet Müdürü Mahmut Karabulut'la ziyaret eden Muhittin Ayhan, görevli personelle görüştükten sonra kural ihlali yapan sürücülere uyarılarda bulundu.
Sizlerin özverili davranması, trafik kurallarına tam olarak riayet etmeniz.
Ölümlü ve ağır yaralanmalı trafik kazalarının azaltılması amacıyla yüksek hacimli araçlara yönelik düzenli denetim gerçekleştirildiğini belirten Ayhan, can ve mal güvenliğini korumak için tüm önlemleri aldıklarını söyledi.
Türkiye'de yaptığımız yük ve yolcu taşıyan araç denetimleri için geldik bugün Konya'ya. Denetleyen arkadaşlarımızı yerinde gördük. Ben özellikle şunu belirtmek istiyorum. Yine az önce Sayın Müdürümüzün bahsettiği gibi İçişleri Bakanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü olarak yollarda insanlarımızın can ve mal güvenliğini korumak için tüm denetimle ilgili tüm tedbirleri en üst seviyede alıyoruz. Bu kapsamda özellikle araç durdurarak ve seyir halinde, hatta hava araçlarıyla, helikopterle, drone'la denetimler yapıyoruz.
Konya İl Emniyet Müdürü Mahmut Karabulut ise denetimlerin aralıksız devam edeceğini ifade etti.
İçişleri Bakanlığımız hem Emniyet Genel Müdürümüz hem de taşrada illerimiz, tüm illerimiz, seksen bir vilayetimiz bu konuda alarma geçmiş durumda. Gereken tüm önlemleri alacağız. Can ve mal kaybının önlenmesi adına ne gerekiyorsa onu yapacağız.